Rivayetler çok. Ama 6 rekatı hiç olmazsa kılalım. Ondan sonra da 3 Yasin-i Şerif okuyalım. Ondan sonra 12 rekatı var, 14 rekatı var, 100 rekatı var. Size şunu söyleyeyim. 100 rekatı kılarsanız, kılabilirseniz, yetişirseniz 10 ihlasla kılınıyor. Bu çok büyük iş. Ama onu kılamazsanız 12 rekat, 10 ihlasla kılarsanız günahlar siliniyor. Ondaki müjdeler sonsuz 100 rekat. Günahlar siliniyor, ömrüne bereket veriliyor. Bu 12 rekatla alakalı konuşuyorum. Bir de yine büyük müjdeler cennetteki makamını görmeden ölmemek için. Ölmeden mutlaka cennette yerini gösteriyorlar, öyle ölüyorsun. Bu müjde olan hadis-i şerifte de o da 12 rekat, her rekat 30 ihlasla kılınıyor. 12 rekat diye hatırımda, her rekat 30 İhlas-ı Şerif. Yani kulüvallah. İşin sırrı ne biliyor musun? Kulüvallah. 50 kere okuyan 50 senelik günahları affolur. Sen ders istersen 100 rekat kılamazsan 10 rekat kıl, 100 ihlasla kıl. Yine mevzu nereye giriyor? Hadis-i şerifte buyuruyor: Men kara kulüvallah elfe merratin fekad iştera nefsehu minen nar. 1000 kulüvallah okuyan canını cehennemden satın almış olur. Beraat bu demek değil mi? Onun için Beraat gecesi bütün mesele İhlas-ı Şerif üzerinde dönüyor. Ama bunu namazda kıraat edersen eftaliyetine eftaliyet katılır. Namazdaki sevabı katlanıyor. Onun için İhlas-ı Şerif. Ama 12 rekattan aşağı kılmayalım. Yani bir de yine bir 20 makbul umre, 20 makbul hac sevabı olan bir namaz 14 rekat kıldı diyor. Bu da Beyhaki'de geçiyor. 14 rekat. Mesela ben şöyle yapıyorum. İnşallah bu gece de yapabilirim. 100 rekatı beceremiyorum. Eskiden kıldıklarımız oluyordu ama şu anda yetiştiremiyorum. Gece yetmiyor. Gece yetiştiremiyorum. Ben biraz yavaş okuyorum, şey diyorum, biraz şeyim, sizin gibi değilim. Ondan sonra yani yetiştiremiyoruz şu andaki gecelerde. Uzun gecelerde yetişir. Şimdi şöyle yapıyorum. Öbür rivayetlerin en fazlası 14. Yani 100'ün dışındaki 4 rivayetten en fazlası 14. Şimdi bu 14'ün tutuyorum. Bu 14'ün mesela her rekatında esasen 14'ün öbür rivayetinde her rekatta 10 ihlas yok. Ne okursan bildiğini oku diyor. Ama ben ne diyorum? 10 ihlastan kılırsam diyorum. Zaten bu 12'lerin hepsi 2-3 fazilet 12'nin içinde geliyor. Ama 2 daha eklersem 10 var, 12 var, 14 var, 100 var. Tamam mı şimdi? Tüccar kafasıyla hareket edeceğiz kardeşim. Şimdi burada 100'ü kılamıyorsam, ben bunun 14'ünü kılarsam, ama bazılarında sure şartı yok ama her birini de 10 ihlasla kılarsam, en azından 3 rivayetteki 10 ihlaslı 10, 12'yi içine almış oluyor. İçine almış oluyor. 2 de daha kılarsam 14, Bu 14 niçin biliyor musun? Şaban ayından geçen 14 gecenin namazı oluyor. 14 gece geçti ya, 13'ün 14. Bu 14 rekatın her birinde 10 İhlas okursanız, en azını söylüyorum bu. Ondan sonra namaz bitti. Namaz bittikten sonra ne okunuyor? 2-2 gece namazlarında eftal olan Hanefi mezhebine göre 2-2'dir. Namaz 14 rekat kılındı. 10 İhlasla kılma şartı yok bu 14'ün ama öbür iki rivayeti de içine almak için 10 İhlasla kılalım. Bittikten sonra ne okuyoruz? 14 Fatiha, 14 Kulüvallah tekrar namazın dışında. 14 Felak, 14 Nas. Anladınız mı? 14 Fatiha, 14 İhlas, 14 Felak, 14 Nas. Sonra bir Ayetel Kürsi bir kere. Sonra bir kere de Lekad Câekum Rasûlün. Tevbe suresinin son iki ayeti. Bunları bitirdiğin zaman Hazreti Ali Efendimiz diyor ki Resulullah Efendimiz'i kolladım. Şaban'ın 15. gecesiydi. Baktım ne yapacak? Namazları bitirdi, döndü bana. Dedim ki ya Resulallah, bu gece bir namaz kıldınız, farklı bir şeyler yaptınız. Nedir? Buyurdu ya Ali. Bak bu hadis Beyhaki'de geçiyor. Men sana'a mislellezî ra'ayte. Şu benim gördüğün namazım gibi kim bu beraat gecesinde kılarsa kâne lehu ke'işrîne hacceten mebrûratin 20 tane makbul hac sevabı alır. 20 tane hac. Ben çok gittim geldim ama 20 haccım yoktur. Belki ömreder de çıkar ama 20 haccım yok. 5-10 haccım olsa bunlardan bir tane bile mebrur ve makbul olduğuna garantim yoktur. Mebrur olduğuna garantim yoktur. Ha, bu namazı Beraat gecesi kılana diyor 20 tane kabul olunmuş hac. Hac değil, kabul olunmuş hac. 20 hac yazılıyor. Bir de 20 senenin makbul orucu. Bir adam 20 sene sürekli oruç tutsa, Savm-ı Davud yapsa bayram hariç ve 20 senenin orucu da makbul olsa bu 14 rekata verilir diyor. Ya Ali diyor. Bir de diyor ertesi gün oruca da niyet ederse kâne lehu kesiyâm seneteyn senetin mâzâ sene müstakbele. Ertesi günün orucu da 2 senenin orucuna denk gelir. Bir sene geçmiş seneyi oruçlu yazarlar. Bir senede önündeki seneyi bir daha sene berata kadar. Bak ertesi gün ölsen bir senelik oruç yazılıyor. Sen öldükten sonra bile tutmuş gibi. Bu yarın tuttuğun için. Yani 2 gün sonra ölsen, kabrine girsen deftere bir senelik oruç yazılıyor. İleriki sene, ileriki. Ha. Onun için benimse teklifim bu. Ancak bunu 6 rekata dahil etmeyin. 6 rekat, 6 ihlasla kılınıyor. 2 rekat, peşine bir Yasin, uzun ömür niyetiyle. 2 rekat, 6 ihlasla. Peşine bir Yasin, rızık bolluğu bereketi niyetiyle. 2 rekat, 6 ihlasla. Peşine bir Yasin, lima kuriyetle, ne niyetle okursan. O da Belalardan korunmak. Hiç bela vurmasın bir sene boyunca bize. Bu niyetle 3 Yasin-i Şerif okunuyor. En mühim mesele de onun duasıdır. O demin dedim ya, Ya Rabbi beni şakî yazdıysan, mahrum yazdıysan, rızkı dar yazdıysan, bu çok önemli. Hazreti Ömer Efendimiz ağlaya ağlaya tavafta okuyordu bu duayı. İbn Ebi Şeybe'de de var. Bu dua kısmen. 6 rekatı kılan, siz 14'ü de kılamasanız, hiçbir şey yapamasanız, 6 rekat 3 Yasin ve 10 kere bu duayı yapın ki bir sene hem hayırlı uzun ömrünüz olsun, hem hayırlı bereketli rızkınız olsun, hem başınızda etrafınızda bela dönmesin arkadaşlar. Bunsuz bundan aşağı kurtarmaz. Ben dua yapayım sana yazılmaz. Ben size yapayım, siz bana yapın. Ama perhizi kim yapacak? Hastanın kendisi yapacak. Onun için dua edelim. Birbirine de dua edelim. 2 rekat bile namaz kılsan. İsa Aleyhisselatü Vesselam hep dağlarda dolanırken bir dağın üzerinde nur gördü. Dedi ya Rabbi bu nur nedir acaba? Mevla buyurdu ki benim orada ibadetle meşgul olan bir kulum var. Ben onu ziyaret edebilir miyim? Gidebilirsin. Gitti, gitti, gitti. Geldi bir kayanın yanına. Dua et dedi. Allah, ben sana onu göstereyim. İsa Aleyhisselam dua etti, müracaat etti. O kayanın içinden açıldı. Nur yüzlü bir zat çıktı. İsa Aleyhisselam bir baktı. Yanında da bir üzüm asması gibi bir şey var. Öyle onunla yiyor, devamlı ibadetle meşgul oluyor. Siz dedi burada kaç senedir meşgul oluyorsunuz? Dedi 400 senedir ibadet ediyorum. 400 sene. Eski ümmetlerin ömürleri uzundu. Ya Rabbi dedi, bu kulum burada hiçbir dünya işiyle meşgul olmuyor, haram görmüyor, bir şey yapmıyor, sıralı sana ibadet ediyor. Acaba sen bu kulundan daha mübarek bu kul halk ettin mi acaba? Ne mübarek adamdır. Mevla buyurdu ki, ya İsa, ahir zamanda gelecek Muhammed Mustafa'mın sallallahu teala aleyhi ve sellem ümmetlerinden Beraat gecesine yetişip de 2 rekat namaz nafile kılan fehuve efdalu min ibadeti haza. Bu kulumun 400 senesinden eftaldir buyurdu. Bizim ümmete çok itibar ve şeref verildi. Neden? Peygamberimizin hatırı için sallallahu aleyhi ve sellem. Ya biraz nafile namaz kılacağız arkadaş. Kılmadan olmaz. İnşallah kılalım. 6 rekat. 2 rekatta bile 400 senelik ibadetten üstün olur. İsa aleyhisselam ne dedi? Ya leyteni küntü min ümmet Muhammed. Ya Rabbi bu ahir zaman ümmetine bu kadar şeref bahşettin. Keşke ben de onlardan olaydım dedi. Onun için kıyamete yakın İsa aleyhisselam gökten inecek ve bu ümmete dahil olacak, bu şerefe nail olacak, Hazreti Mehdi'ye nasır olacak ve Deccal'ı katledecek. İsa aleyhisselam ölmemiş, gökte bekliyor. Neden? Bu duasının bereketiyle. Keşke ahir zaman ümmetten olaydım. 12 bin peygamber dua etti. İsa Aleyhisselam'ın duası kabul edildi. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Allahümme amin amin ya Rabbel alemin. Faziletler çok.